Fotoshop fotoğraf otomatları yüz tanıma sistemi sayesinde tek tuşla kolay bir şekilde biyometrik fotoğraflarınızı çeker. Bu otomat ile çekilen fotoğraflar nüfus, pasaport ve benzeri tüm resmi kurumlarda geçerlidir. Fotoğraf otomatını kullanan herkes maksimum hijyen ve minimum temas ile kolayca fotoğraf ihtiyacını karşılayabilir. Bu otomatları üreten firma, koronavirüs salgını nedeniyle fotoğraf çekiminde güvenli ve hijyenik bir ortam sağlamak için dezenfektan otomatı geliştirip faaliyete almıştır. Siz de bu otomatları sağlığınız ve zamanınız için kamu kurumlarında kullanmayı tercih edebilirsiniz.